Merhaba sevgili Koç burcu, hoş geldin kanalımıza, sefalar getirdin. Haydi bakalım haftalık bakımınıza başlayalım. Haftanda neler var? Peki bir mesaj alarak başlayalım. Ruh hayvanlarından seçeceğim ama şunda da bir gözüm kalmıştı. Lenormand'dan mı seçsem? Ruh hayvanlarından seçelim. Peki hadi bakalım, alıyoruz mesajı, başlıyoruz. Hangi hayvan haftana eşlik edecek diyeyim sana. Mesajımı da hemen alayım. İnek ruhu geldi. Mucizelerin sonu yok. Çok da güzel bir mesaj. Mucizevi etkiler bekleyin dercesine haftanızın mesajı geldi. Yani bir işi olumsuz mu görüyorsun, çıkmazda mı görüyorsun, her ne görüyorsan gör. Ama burada mucizelere, sonsuz olasılıklara kendini aç sevgili Koç burcu. Peki öyle bir dal düşünün ki, yani dal derken bir ağaç, ta buradan buraya kadar. Öyle bir yapışmışsın ki, tam şöyle bir kucaklayışın var. Böyle zor zoruna tırmandığın bir şey var. Tam orta yerinde kalmışsın. Şimdi devamını getirecek misin yoksa aşağı mı inmeyi tercih edeceksin? Burada tercih meselesi olacak bir konun var. Aslında sağlam bir yapı, sağlam bir durum. Yukarı çıkarsan burada şöyle sanki kuş yuvaları var gibi. Belki işte şey arasında da kalmış olabilirsiniz. Evlenmek, evlenmemek gibi. Ya da ev taşımak, evini başka yere taşımak veya taşımamak gibi. İki arada bir derede de durumun olabilir ama yani birazcık seninle alakalı. Yani şunu mu seçeceksin? İşte yuva kurmayı, evini değiştirmeyi, evini satmayı mesela, işini değiştirmeyi, yoksa hani olduğun yerde mi kalacaksın? Seninle alakalı. Ya da sıkı sıkıya tutunduğunuz şeyler var. Her ne kadar ayağınızda bakın bir sağlam bir şey yok. Yani bastığınız bir yapı yok. Sadece tutunuyorsunuz. Tutunduğunuz şeylerin sağlamlığına bir göz atın derim. Yani seni ileriye taşıyabilecek mi? Yoksa seni orada öyle çakılı mı tutacak? Yani bir müddetten sonra zaten burada böyle asılı kalman mümkün olmayacak. Hani ona kolunun veya bacağının kuvveti yetmeyecek. Biraz enini sonunu düşünerek bir takım davranışlar, bir takım kararlar alın.
Peşinden koşturan bir enerji çıkmış. Küçük bir köpek gibi de sadık enerji diyoruz ya çoğu zaman bu. Ama sevecen, sevgi dolu bir insanın hayatınıza girmesi veya olması veya bir çocuk veya gerçekten böyle bir hayvanla haftanız keyifli ve mutlu geçmiş, mutlu geçiyor aslında. Eğer ki evet söylediğin kişi bir insan, E harfi var diyorsan baş harfinde o da olabilir. Sonra kalbine bir bakayım. Kalbinde bir şeyler şekil değiştirmiş. Niyetlerin şekil değiştirmiş olabilir. Yani niyetim şuydu da ondan vazgeçtim. Şöyle bir şey istiyorum artık gibi hissettim. Bir de bakar mısınız? Şurada bir tavuk beyaz. Arkasında da yavruları. Görebildiniz mi orayı? Peşi sıra gelecek sürprizli gelişmeler. Ardı sıra gelecek, ard arda gelecek sürpriz gelişmeler var. Kapınızı çalıyor diyelim. Zaten tam karşınızda çıkmış. Sizin de elinizde bu hayvanlara hali hazırda bir yuva mevcut gibi, bir kafes gibi düşünün. Hep yuva, ev, bakın bunlarla alakalı ilişki kurma, bir düzen çaban var. O çabalar için inşallah sonuçsuz kalmayacak durumlar da var. Peki ben burada bunları gördüm. Başka ne var? Bir tepsiyle bir yere giden bir eril enerji görüyorum. Bir sanki böyle tatlı tepsisi falan olur ya, bakar mısınız? Bir erilden bir dişile jest gelecek olabilir. Bunu söyleyelim. Erilsen, erkeksen, erkek enerjisiysen bir bayana jest yapıyorsun. İki bayansan bu jesti sen alıyorsun. İki kişinin arasının böyle muhabbetlenmesi, tatlanması da var. Ya bir kız isteme falan öyle bir şey de hissettirdi ama direkt bir bayana gidiyor. Böyle ikisinin yaşı da, erkeğin yaşı biraz daha olgun gibi. Mesela bayan 40'lı yaşlarında gibi, ben size öyle söyleyeyim. Erkek bir 50-55 var gibi, 50. Yani o civarda. Peki böyle bir vitrinden bir şeyler seçiyorsun kendine. O kadar özel bir kıyafet seçmişsin ki mutluluğu yakalıyorsun diyeyim. O vitrinden çok güzel, kendi böyle postürüne derler ya, uygun çok güzel bir kıyafet beğenmişsin. Elinde şöyle askıyla tutuyorsun. İmaj değişikliğine de gidecek olabilirsin sevgili Koç burcu. Ailesel bir çekişme var gibi burada da. Bir hindi düşünün. Hindinin kuyruğunu bu taraftaki kişiler çekiyor. Siz başka grupla birlikte bir ailevi grup ama yani sizin grup farklı. Karşıdakiler farklı gibi. Çok birbirinize düşman olmayabilirsiniz ama o hindiden herkes bir tüy olmaya çalışıyor gibi. İlginç.
Peki bir bakalım. Mahrum kaldığın bir enerji tarafından sarıp sarmalanıyorsun diyeyim. Annedir, babadır. Ya çok değişik bir şey çıktı. Belki bir para enerjisi. O da olabilir. Neden olmasın? Yani böyle bir şeyi hissetmek, hayatına almak, hayatında tutmak var. Böyle bir kavuşum enerjisi gibi de hissettim nedense. Ya biraz da ben en çok ne alıyorum biliyor musunuz buradan? Sanki bir hayvanınız falan olur da böyle yanlışlıkla elden kaçırırsınız da tekrardan onu arayıp bulmak var ya, öyle bir sevinç, öyle bir mutluluk, öyle bir şey var. Yani tabii bir hayvan enerjisi çıkıyorsa, hele bir köpek gibi çıkıyorsa sadakat vardır. Altta şeytan boynuzlu bir insan var. Şeytan boynuzlarının üzerine çıkmış bir şeyler yapmaya çalışıyor. Tehlikeli bir girişimse belki bundan vazgeçilmesi gerektiğini de söylüyor olabilir. Eril dişil alıyorum. Şu gelsin. Şöyle bir bakalım. <clears throat> Affetmek ve öğrenmek. Geçmişi arkanızda bıraktığınız zaman aşkı deneyimleyebilirsiniz demiş. Burası pek bir dikkat çekici. Mahrum kalınan bir enerjiden bahsetmiştim ya, yetim kalmış çıktı. Yani bir şeylerin eksikliğini tabii ki duyuyor olabilirsin ama eğer evet işte şu kişi hayatta ama bağlantım kopuk. Ama yine de içten içe hani olsa iyi olurdu. Ya da şu saatten sonra affederim dediğin biri varsa barış çıktı.
Bakalım. İmparator enerjisi gelecek mi? Aşıklar geldi. Kalpte yaralar. Dalın ortasında kalmıştınız ya bakın. Kararsızlık, seçim yapmada güçlük. Peki ben şu köşeye hangi kartımı alsam? Şu Lenormand'dan çekelim mi demiştik ya, onu mu alsam? Buranın enerjisini ne tamamlar? Bakayım. Şunu alalım. Şimdi iki tane yabancılık unsuru olan bir şeyden dolayı biriyle zıtlaşma yaşıyor olabilirsin veya bir yere adapte olma sürecin gecikmiş olabilir. Yani işte gideceğim iş ya da işte kariyer için ya da evlenip başka yere yerleşeceğim de hani farklı bir memleket, farklı bir ülke birazcık sizin gözünüzü korkutan şeyler varmış gibi hissettim. Yani yetiştirilme tarzınız farklı, inançlarınız farklı. Eğer hayatınıza birini almış da olabilirsiniz, almak istiyor da olabilirsiniz. Yeni tanışacağım biri de olabilir. Aşıklar çıktığı için. Birazcık işte inancı farklı, kültürü farklı ya da farklı bir mizaca çok sahip ama sizinle çok anlaşamayan biri de olabilir. Yetiştirilme tarzı farklı diyeyim ya. Ama şöyle bir şey de sanki böyle bir öykünüz varmış, yarım kalmış da senin oraya bir hasretin de olabilir. Denize diye bir yolculuk yapmak istiyor gibisin. Ya da yarım bir kariyer, iş hayatı da olabilir. İşte yurt dışında başladık, şöyle şöyle yaptık, tekrar işte Türkiye'ye döndük. Ya da tam tersi, olay orada yarım kaldı. Zıtlaşmalar olabilir, anlaşamamalar olabilir. Görüş farklılıklarından, inanç farklılıklarından kaynaklı ama biraz burada efor sarf etmen gerektiğini söyleyen kartlar var. Yani bu iş için zamanını harca, ruhsal çaba ver, fiziksel çaba ver, düşünsel çaba ver. Ama o eforun harcandığını şu hayat görsün. Anlatabildim mi? Böyle bir şey var.
Peki yani sana çok çok yabancı olan bir yerde bir şekilde biriyle veya bir şeyle meşgul olacaksın diyebiliriz o zaman. Kalp kırılmış, kalp yaralı, zaten elini eteğini birçok şeyden çekmiş durumda. Şüpheler, gözyaşı, melankoli yapma hali var ama bunu aşma hali de var. Kararsızlıkların bu kalpteki kırgınlıklardan dolayı bunu geçmen lazım. Geçmiş arkanda bırak diyor kart, daha ne desin. Şu efor sarf etmek yine gözüme çarptı. Büyük aşk, atmanız gereken adımları atmaya değer. Büyük aşk geliyor size. Ya tabii neydi aşkı bulduğuna bağlı. Para aşkı da olur. Neden olmasın? Bunun için bir şeyleri de göze alman gerekecek. Seninle ciddi adımlar atmak istiyorum. Ya zaten bu insanla dedim ya, mahrum kalınan bir şeyler var yani. Evet, şu enerjiyi alabilirdik, şu aşkı yaşayabilirdik, bir şeyleri deneyimleyebilirdik. Fakat hep bir eksik kalmanız, hep bir boynu bükük kalmanız var. Bu insan tarafından terk edilmişti. Yani belki öyle yorumlanmaması gerekiyor ama yani bu kartın anlamı bu. Yani belki sen bununla yüzleşiyorsun şu an. Yani beni terk etti ya da terk etmek illa şöyle söyle, belki yarı yolda bırakıldın. Ve sen şu an bunun acısını yaşıyorsun, bunun üzüntüsünü yaşıyorsun. Melankoli yapıyorsun. Geçmişi bir şekilde arkanda bırakabilirsen burada aşk çoğalacak. Tutkuyla sanki bu aşktan alabileceğin ne varsa alacaksın. Eğer bu aşk için dinliyorsan, yani devamı var mı, olur mu, girer mi yoluna her şey, bu insan efor sarf eder mi? Gözüküyor yani, kartlara bakarsak barış gözüküyor, aşk gözüküyor, çekim gözüküyor, mesaj gözüküyor. Ama şurada tutku var ya, sizi kamçılayan şeyler var bu ilişkiye karşı ama kart diyor ki kalbinizin ve ruhunuzun neşeyle şarkı söylemesine izin verin. Sen kendi şarkını mırıldandıkça ortadaki o farklı olan, sizi birleştiren veya bir araya getiren faktörler yani sanki yerli yerince oturacak ve uygun denge gelecek gibi. Ama ben ikinci bir yorum yapayım. Nedense bu kartlar bunu söylüyor sanki, gözümün içine öyle bakıyor. Yıldız kartıyla gelecek vadeden bir ilişki, daha hatları belirgin, daha geleneksel bir çerçeveye dökülmüş bir ilişki yaşaman muhtemel yani. Yaşayabilirsin, yeni bir aşk diyeyim. Aşkı bulmak çünkü. Teklif çünkü. Bu kişi ne olabilir? İşte yabancı bir kişi. Farklı bir kişi. Yetiştirilme tarzınız farklı, inançlarınız, kültürleriniz farklı, işte uyruğu farklı, dili, dini farklı, öyle de olabilir. Farklı bir kişi geliyor ama çok da uyumlu geliyor. Çok güzel geliyor. Yaraları sarıyor.
Peki ruh eşin bir başka ülkede olabilir. Öyle diyeyim ben sana eğer arıyorsan. Eğer böyle bir hafiften evet böyle şeylerin kokusunu da alıyordum. Şurada şöyle tanıştık işte sosyal medyadan şuradan buradan bilemiyorum ya da bir çeşit bir araya böyle bir aracı, bir sebepten bir vesileyle hayatınıza girebilecek biri de olabilir. Bunu söyleyelim böyle. Tabii yine de şu uyarıyı yapmakta da fayda var. Hani hayatınıza yeni giren kişilere hemen güvenmek suretiyle sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Yani birazcık ardını arkasını kollayarak bazı durumlar gerçekleştirin. Bunu da söyleyelim yani. Ama işte bir mucize ya. Mucize eseri sanki böyle bir tanışma, bir buluşma, bir görüşme, bir yerlerde karşılaşma gibi gibi. Çok ilginç geldi sevgili koç. Yani eğer şöyle bir şey de olabilir. İlişkiniz var da hani bir sebepten dolayı araya mesafe girdi. O başka bir ülkeye gitti. Ben burada kaldım ya da tam tersi. Sanki bir sebepten dolayı tekrar bir araya gelme de söz konusu olabilir. Böyle. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.